Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbimiz, Halikimiz, Mevla-i Müteal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, bugün de inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis-i şerif, uzunca bir hadis-i şerifi okuyabildiğimiz kadar okumaya çalışalım. Abdurrahman bin Semura radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü aleyhisselam sabah namazlarından sonra cemaate, sahabeye sorardı. İçinizde bu gece rüya gören var mı diye. Rüya gören sahabe anlatır, Allah Resulü aleyhisselam da yorumlar, tevil ederdi. Bazen de Efendimiz kendi gördüğü rüyalarını anlatırdı. Bugün de inşallah Efendimizin bir rüyasını sahabe-i kiram bize naklediyor. Peygamberlerin rüyaları da aynen vahidir. Ru'yel enbiya vahyun. O kabilden bu hadis-i şerifi dinleyelim inşallah. Efendimiz buyuruyorlar ki: İnni ra'aytul barihate aceben. Çok acayip bir rüya gördüm diyor. Ra'aytu raculen min ümmeti. Ümmetimden bir adam gördüm ki kad ihteveşhetul melâike fecâehu vudu'uhu festenkadehu min zâlik. Ümmetimden bir adam gördüm, melekler onu kuşatmışlar. Çepeçevre etrafını sarmışlar. Yani şöyle teşbih hata olmasın, suçlu birinin etrafını polisler çembere alması gibi. Melekler ümmetimden bir adamın etrafını çevrelemiş, kuşatmışlar. Belli ki akıbeti hayır olmayacak. O esnada diyor, dünyadayken aldığı abdesti geldi, o kişiyi meleklerin kuşatmasından çekti, çıkardı, kurtardı.
Meleklerin kuşatmasından ne kurtarmış? Allah Resulü Aleyhisselam'ın ifadesiyle aldığı abdesti. Şimdi burada Efendimiz bu ve bundan sonraki söyleyeceklerimizden bugün dünyada yaptığımız bazı şeylerin ahirette karşımıza nasıl çıkacak olduğunu tabiri caizse gördüğü rüya üzerinden bize haber veriyor, anlatıyor. Yani bu dünyada aldığımız abdestlerin karşılığında kimse bize bir şey vermiyor. Ama bu abdestler bak yarın öyle bir durumda karşımıza çıkacak ve ne işe yarayacaklar? Ha ona göre bu abdeste ister devam edersin, ister zorlanırsın. Ben abdest almakta zorlanıyorum. Abdest olmasa namaz kılarım. Çok duyduk bunları. Yani namazda gözü olmayanın ezanda kulağı olmaz kabilinden. Namaz kılmaya meramı olan bir adamın abdestten zorluğu olmaz. Kaldı ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın ifadesiyle hani bir sahabe abdest alırken Efendimiz tebessüm etmişti. Niye tebessüm ediyorsun ya Resulallah? O kişi abdest alırken abdest sularının değdiği yerdeki günahlarının döküldüğünü, şeytanın da bunun karşısında kudurup çatladığını gördüm, ona gülüyorum diyecek. Yani abdestte yüzünü yıkarken, elini yıkarken, ayağını yıkarken hangi birimiz bu uzuvlarımızla günah işlemiyoruz? Abdest suyu bunları zahiren de temizliyor, manen de günahlardan temizliyor. Hadi şimdi abdest bir Müslümana zor gelir mi? Rabbim Teala kolaylaştırsın diyelim. Evet, meleklerin kuşatmasından ne kurtarmış? Abdest. Sonra Efendimiz Aleyhisselam devam ediyor, buyuruyor ki: وَرَأَيْتُ رَجُلًا مِنْ اُمَّتِي. Ümmetimden bir adam daha gördüm ki قَدْ بُسِطَ عَلَيْهِ عَذَابُ الْقَبْرِ. Kabir azabı ona döşendi. Yani kabir azabı ona hazırlandı. Kabir ona azap edecek şekilde melekler tarafından dizayn edildi. فَجَاءَتْهُ صَلَوَاتُهُ فَاسْتَنْقَذَتْهُ مِنْ ذَٰلِكَ. Kabir azabından ne kurtarmış? Kıldığı namazlar geldi diyor, onu kabir azabından kurtardı. Kabir azabından kurtaracak namazı olmayanlar demek ki kabir azabından kurtaramazlar. Buradan bunu anlıyoruz. Kabir azabı hazırlanmış. Yani kabirde sana azap edilmek üzere öyle bir kabir var, hazırlanmış bekliyor. Seni de o kabire koydular. O azabı senden kaldıracak olan namazların varsa azap sana değmez. Ama yoksa kabir azabından Allah muhafaza kurtaramazsın.
Evet, yani bunu böyle konuşuyoruz. Gidince göreceğiz. Çoklarına masal geliyor, hikaye geliyor. Bir yerde böyle konuşuyorum. Cemaatten yaşlıca biri dedi, hoca öyle anlatıyorsun sanki dedi gittin de gelmişsin gibi. Biz öyle iman ettik. Yani biz gitsek, görsek, gelsek daha farklı bir şey söylemeyeceğiz. Bu sözün sahibi peygamber. Amenna ve saddakna. Peygamberden duyduklarımız görmemize hacet yok. Görmüş gibi peygamber söylüyorsa vallahi doğrudur, billahi doğrudur. Belki görsek bu kadar anlatamayız. Allah Resulü Aleyhisselam bir şey haber verir de yani bir Müslüman acaba diye şek şüphe eder mi? Etse zaten onun imanında problem var. Kabir azabından kurtaracak şey namazdır. Rabbim namazların hakkını veren kullarından eylesin. Namazı hala anlamayan, namazın idrakinde olmayan, namaz konusunda gevşek olan, tembel olan ümmet-i Muhammed'e Rabbim şuur ihsan eylesin diyelim. Sonra Efendimiz Aleyhisselam devam ediyor. وَرَأَيْتُ رَجُلًا مِنْ ümmeti. Ümmetimden bir adam daha gördüm ki قَدْ اِحْتَوَشَتُ şeyatîn. Şeytanlar sarmışlar onu. Ne zaman? Ölürken, ölüm anında, son demlerinde şeytanların kuşattığı bir adam gördüm. فَجَاءَهُ ذِكْرُ اللّٰهِ efendim فَخَلَّصَهُ مِنْهُ. Şeytanların kuşatmasından ne kurtarmış? Yani her birimiz yarın son nefeslerimizde maruz kalacağımız şeyleri anlatıyor Peygamber. Önümüze çıkacak olan, yaşayacağımız, ileride karşılaşacağımız şeyleri ve o şeylerden bizi kurtaracak olan, yani hem sorunları söylüyor Peygamber hem de çözümlerini gösteriyor. Şeytanlar ölmeden önce etrafını kuşattılar. Allah muhafaza. Seni ahirete imansız göndermeye yemin etmiş bir şeytan var. Son nefesinde de sana en son darbeyi vurmak üzere bütün askerleriyle seni kuşatmışlar. Şeytanın kuşatmasını neyle yaracaksın? Şeytanın son nefesteki tasallutundan neyle kurtaracaksın? Bak Efendimiz Aleyhisselam şeytandan kurtaracak şeyi haber veriyor. Hani o en son nefeste Efendimiz buyurdu ya, men kâne âhiru kelâmi la ilahe illallah dehalel cennet. Son nefesinde ölmeden la ilahe illallah diyebilen cennete girdi diyor. Diyebilen de bıraksalar diyeceğim. Son nefeste akıl başta yok. Şeytanlar etrafını kuşatmışlar. Ruhunu esir almaya, seni imansız postalamaya. Senin şeytanlara karşı gücün, kuvvetin ne yapacaksın? Bak Efendimiz Aleyhisselam ne diyor?
Hayattayken yaptığın zikirler var ya, eline tesbih almıştın, köşeye çekilmiş, Estağfurullah, la ilahe illallah, Subhanallah ve bihamdi, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, la havle ve la kuvvete, hasbunallah, Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber gibi. Bu tesbihler, bu zikirler en son ölmeden şeytanın kuşatmasını yaracak, seni şeytanların elinden kurtaracak. Ölmeden imanla son nefeste la ilahe illallah diyerek ölmek isteyenler hayatlarında yaşarken dillerine Allah'ın zikrini alıştırsınlar. Bu dile Allah demeyi öğretirseniz, akıl başta olmadığında, bu dil kendi kendine konuşmaya başladığında ne öğrettiyseniz bu dile onları söyleyecek. Eğer akıl başta olsa öleceğini anladığında la ilahe illallah herkes der. Ama akıl yok. Baygın bir adam gibi düşün. Bayılan bir adamın aklı nasılsa ölüm anındaki ölüm sarhoşluğu da aynen öyle olacak. O zaman hayatınızda Allah'ı çokça zikredin ki ölürken Allah diyerek ölmek zor gelmesin bize inşallah diyelim. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamında Ra'aytu raculen min ümmeti yelhethu ataşen fecâehu siyâmu ramazan fesakâ. Ümmetimden bir adam gördüm ki diyor, dili dışarılarda susuzluktan neredeyse çatlayacak. Yani öyle bir mahşerde manzara anlatıyor Efendimiz. Dili dışarılarda susuzluktan ölmek üzere birini gördüm diyor. Ramazan-ı Şerif ayına tuttu oruç geldi, onun susuzluğunu giderdi diyor. Ramazan'da uzun saatlerce aç kalmak, susuz kalmak belki zor ama mahşerin açlığını ve susuzluğunu düşündüğün zaman burada 15-16 saat en fazla aç susuz kalırsın. Efendimiz ne diyor bak, 50 bin sene sürecek bir mahşer öncesinden bahsediyor. 50 bin sene yemek yok, içmek yok, yatmak yok, uyumak yok, dinlenmek yok. Güneşin altında 50 bin sene o bekleme anında açlık ve susuzluk ne benzer dünyadakine. O zaman açlığına ve susuzluğuna imdad edecek, yetişecek olan oruçlarınız var diyor bak. Orucu olan o gün açlıktan, susuzluktan yana sıkıntı yaşamayacak. Ama keyfe ma yeşâ, oruç tutmayan kardeş, o gün senin açlığını, susuzluğunu ne giderecek, ne karşılayacak, efendim nasıl bir tedbir çare düşünüyorsun, o da oruç tutmayanların sorunu olsun diyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamında buyuruyor.
Ra'aytu raculen min ümmeti min beyni yedeyhi zulme ve min tahtihi zulme. Ümmetimden bir adam gördüm diyor. Önü karanlık, arkası karanlık. Karanlıklar içerisinde, zifiri karanlık, her tarafı kararmış. Karanlıkta yolunu bulamayan ümmet neyle aydınlanacak? Bak Efendimiz çözümü de söylüyor. Ahiret karanlığından sizi kurtaracak olan فَجَاءَتْهُ حَجَّتُهُ وَعُمْرَتُهُ فَاسْتَخْرَجَتَاهُ مِنَ الظُّلْمَةِ. Dünyada yaptığı hac ve umreleri varsa geldiler diyor onun karanlıklarını bir anda aydınla. Karanlık dünyasını aydınlatan iki şey: hac, umre. İmkanı olup da hac ve umre yapmamak akıl kârı değil. Konumuz hac umre değil ama yeri geldiği için söyleyeyim. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, yani içimizden diyor birisi hac kendisine farz olduğu halde hac yapmadan ölse biz cenaze namazını kılmazdık diyor. Ben bunu bir yerde anlattım. Cemaatten birisi arkamdan demiş ki, hoca diyor ki hacca gitmeyenin cenaze namazı kılınmaz. Bazen bizim ne anlattığımızdan ziyade cemaatin ne anladığı önemli. Yanlış anlamalara fırsat vermemek adına diyorum ki hacca gitmeyenin cenaze namazı kılınmaz demiyorum ben. Hazreti Ömer diyor ki ben ve sahabe bir Müslüman hac kendine farz olduğu halde hac yapmadan öldüğünü bilsem diyor ben cenaze namazını kılmam. Ötesini siz anlayın. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde buyurdular ki diyor, her kim hac yapma imkanına sahip olduğu halde, imkanı var, hac yapacak yol emniyeti var. Ha şimdi hac yapmak istesen gidemezsin. Bu sene almadı. Geçtiğimiz sene almadı. Seneye Allahu alem. İmam-ı Gazali'nin dediği gibi gün gelecek 7 sene Kabe'ye dışarıdan kimse gelemeyecek demişti. Ama o 7 sene bu içinde bulunduğumuz seneler midir? İkisi gitti. Yani vaktiyle hacca, umreye gitme imkanı olduğu halde gitmeyenler, şimdi gitmek isteseler de gidemiyorlar bak. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselam? İmkanı olduğu halde hac yapmayan ister Yahudi olarak ölsün, ister Hristiyan olarak ölsün fark etmez diyor. Ne büyük tehdit değil mi? Hac yapmadan ölmek. İmkanı olup da tabi gitmeyenlere, yapmayanlara sözümüz, Rabbim Teala tekrar o imkanlara dönmeyi, hac ve umrelere rahatlıkla gidebilecek olduğumuz günlere kavuşmayı tekraren bizlere ikram eylesin, nasip eylesin. Bak o hac ve umreler yarın ahiret karanlığını aydınlatacak olan amellerimiz olacak İnşallah. Efendimiz Aleyhisselam devamında yine buyuruyor ki, Ra'aytu raculen min ümmeti, ümmetimden bir adam daha gördüm ki ca'ehu melekül mevti liyakbida ruhahu feca'ehu birru valideyhi feradedethu an. Ölüm meleği diyor geldi, ruhunu almak üzere ama belli ki bu dünyadan öyle güzel bir çıkışı olmayacak. Ölüm meleğinin iki şekilde gelmesi beklenir. Ya imanla, güzellikle ruhu alır beraberindeki rahmet melekleriyle, ya azap ederek beraberindeki azap melekleri eşliğinde Kur'an'ın ifadesiyle sırtına vura vura, bağırta bağırta tabiri caizse ruhunu alır. Efendimiz Aleyhisselam da öyle diyor bak. Azrail Aleyhisselam bir adamın diyor ruhunu böyle kötü şekilde almak üzere iken bir de baktım ki diyor hayatta anne babasına yaptığı iyilikleri geldi, kötü ölümden onu kurtardı. Kötü ölmekten son demde imdada yetişecek, bizi kurtaracak olan neymiş? Anne babaya yapılan iyilikler. Aksini düşün, anne baba duası almayan bir evlat, anne babaya asi bir evlat, son nefeste onun imanla güzel bir ölüm beklemesi hayalden öteye gitmez. Sahabe hayatından biliyoruz değil mi? Alkame radıyallahu anh için sahabe anlatırlar, derler ki Alkame son nefeslerinde diyor, sahabe başucunda ona kelime-i şehadet telkin ediyorlar. Alkame'nin dili dönüp de la ilahe illallah diyemiyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'a haber verdiler. Dediler ya Resulallah, Alkame böyle bir vaziyette, korkuyoruz imansız ölmesinden. Efendimiz hemen yetişiyor, soruyor. Hayatta kimi kimsesi var mı? Dediler ki yaşlı ihtiyar bir anneciği var. Çağırın annesini gelsin. Annesi geliyor. Allah Resulü Aleyhisselam anlıyor durumu tabi. Annesine soruyor. Oğlunla aran nasıl? İyi değil ya Resulallah. Aramızda bir mesele yaşandı. Neydi mesele? Hanımıyla aramızda bir mesele var aslında. Gelin kaynana, oğlun hanımından yana tavır sergiledi. Beni karşısına aldı. Hanımını memnun etmek adına annesini darıltan bir örnek. Ben de dedi ona gönül koydum. Beni kırdı ya Resulallah. Hakkımı helal etmiyorum dedi. Efendimiz Aleyhisselam da dedi ki bak kadın dedi, sen hakkını helal etmezsen oğlun Allah muhafaza imansız gitme tehlikesi var yani son nefeslerinde. Etme gel dedi, bağışla hakkını. Olmaz ya Resulallah. Kalbime ben laf dinletemem. Kırılmış kalbim dedi. Öyle mi diyorsun? O zaman sahabeye emir buyurdular. Ateş yakın dedi. Madem dedi oğluna hakkını helal etmiyorsun, bari gözünün önünde kabirde yanacak, gözünün önünde yansın, belki senin için de rahatlar.
Yakılan ateşi kadın görünce dedi ya Resulallah, her ne kadar kalbimi kırsa da, bana yanlış yapsa da evladımın yanmasına dayanamam dedi, hakkımı helal etti. Annesi diyor hakkını helal edince Alkame'nin dili çözüldü. La ilahe illallah diyerek ruhunu teslim etti. Sonra Efendimiz Aleyhisselam döndü sahabeye ne dedi? Hanımını tutup da annesini darıltan burnu yerlerde sürtünsün dedi. Allah muhafaza. Ha bu demek değildir ki yani hanımın haklı da olsa hanımını ez, anneni yükselt anlamına gelmez. Hanımla annen arasına girme aklın varsa. Ama illa gireceksen, illa taraf olacaksan anneni darıltma. Babanı karşına alma. Çünkü annenin, babanın evladına duası peygamberin ümmetine duası gibidir. Dolayısıyla bir erkeğin dünyada Allah, peygamber hakkından sonra bir erkeğin hayatındaki üçüncü hak sahibi annesidir, dördüncü babasıdır. Ama bir kadının Allah ve Resulünden sonra üzerindeki hak sahibi evleninceye kadar anne babası, evlendikten sonra da kocasıdır. Bunu bugünün Müslümanlarına anlatmak zor ama kitabın dediğini ben diyorum. Kabul eden kendine, etmeyen de kendine. Kadın evleninceye kadar üzerinde hak sahibi anne babası, evlendikten sonra kocasının hakkı anne babasının önündedir. Ama erkek her halükarda anne babasının hakkı hanımın hakkından daha öndedir. Dolayısıyla bu haklara riayet eden, anne babayı darıltmayan, anne babaya iyilik yapan evlat, bak sonunda güzel bir ölümle Efendimiz müjdeliyor. Eğer Allah muhafaza kötü ölmek istemiyorsak, imansız ölmekten korkuyorsak anne babayla arayı iyi tutmak mecburiyetindeyiz vesselam. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Ra'aytu raculen min ümmeti yukellimul mu'mini ve la yukellimunehu. Ümmetimden bir adam gördüm diyor ahirette. Müminlerin arasında geziyor, onlarla konuşuyor. Fakat kimle konuşsa bunun tarafına kimse bakmıyor. Adam yerine koyulmuyor yani. Hiçbir mümin bunun tarafına bakıp da bununla konuşmuyor. Bunu kale almıyorlar diyor. Hatta diyor gördüm ki fekellemehum efendim ta ki fecaetu sıletur rahme, sıla-i rahmi geldi diyor. Sıla-i rahim sayesinde onunla müminler konuşmaya başladı ve onu benim yanıma oturttular diyor. Sıla-i rahim, hani bugün çoklarımızın terk ettiğimiz şey var ya, akraba ziyareti. O akraba ziyareti yarın ahirette ne işe yarayacak?
Akraba ziyaretini terk etmek, buna sıla-i rahim diyoruz ya. Sıla-i rahimi terk edeni Allah da terk eder diyor Efendimiz. Sahabe-i kiramdan denilir ki bir mecliste oturuyorlar, içlerinden biri dedi ki benim teyzemle aramda bir dargınlık var dedi. Teyzemle konuşmuyoruz dedi. O onu söyledikten sonra diyor sahabe o meclisten kalktı çıktı. Dediler ki hayırdır, niye burayı terk ettin? Görmediniz mi dedi, adam teyzemle konuşmuyorum dedi. Akrabayla bağını kesen bir adamın olduğu yere Allah rahmet etmez. Allah'ın rahmet etmediği yerde benim ne işim var dedi. Sıla-i rahmi terk eden bir adamın olduğu meclise Allah merhamet etmez. Dolayısıyla akraba ziyaretini gözetmek, akraba hukukuna riayet etmek, Allah'ın rahmetini celbeden ve ahirette de bize çok faydalar temin edecek olan bir haslettir. Ama bugün maalesef yani böyle bir telefonla dahi olsa hatır sormaktan, bir mesaj yazmaktan maalesef üşenen bir toplum olduk. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin diyelim. Ra'aytu raculen min ümmeti, ümmetimden bir adam gördüm ki diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ye'tin nebiyyin ve hum hilakun hilakun küllema merre ala halakatin turide. Ümmetimden bir adam diyor, peygamberler halka halka oturmuşlar. O da peygamberlerin oturduğu halkalara, yani aranıza ben de gireyim, ben de katılayım, bu mecliste ben de oturayım diye peygamber halkasına girmeye çalışıyor. Fakat bütün girdiği meclislerden reddediliyor. Sen buranın adamı değilsin. Senin ne işin var peygamber halkasında oturacağın? Her girdiği yerden kovuluyor. Ta ki fecâehu igtisâluhu minel cenâbe feehede. Dünyadayken cenabetten kurtulmak için aldığı gusül abdestleri var ya, gusül abdestleri onu aldı diyor. Bırak başka peygamberlerin meclisine, benim meclisimde benim yanımda onu oturttu diyor Efendimiz. Rüyada gördüklerini anlatıyor Allah Resulü. Cenabetten temizlenmek için gusül abdesti var ya, bu gusül abdestinin ne kadar çok faydaları var, vakit yok ama bir şey söyleyeyim bu manada. Gusül abdesti bir Müslümanın geciktirmemesi gereken, o haldeyken hani caizdir değildir, o fetvaya girmeyelim. Cünüp haldeyken yemek yemek caizdir, eyvallah, haramdır denmez. Yürümek, içmek, oturmak, dolaşmak, bunlarda bir beis, bir mahzur yok. Ama o haldeyken bak üzerinden bir kıl koparsa bu caiz değildir.
Cenabet bir haldeyken bilmiyorum, tenzih ederim ama çokları gusül abdesti almadan evvel banyoda temizlik yapıyor ya, vücut temizliği. Gusül abdesti almadan önce bu temizliği yapmayın. Vücudunuzdaki kıllarınız cenabetken sizden çıkmasın. Hadis-i şerif. Yıkandıktan sonra temizliğinizi yapın. Ya da temiz haldeyken temizlenin, guslü ondan sonra yaparsınız. İnşallah Rahman diyelim. Konuşacak mevzu var ama vakit geçti. Allah Resulü'nün bu söylediklerine riayet ederek bir hayat yaşamayı Rabbim bizlere nasip eylesin diyelim. Söz dinleyen kullarından olmak duasıyla Rıza Lillah el Fatiha.